Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kaç gündür bir, e, biriktirdiğim Brawl Pass ödülümü açacağım. E, bakalım karakter çıkıyor mu? E, eğer karakter çıkarsa şansımıza yani. Bu video bu kadar olacak yani. Karakter çıkıyor mu diye şey yapacağım. E, sizin için bu kadar şey hediye biriktirdim yani. E, bakalım karakter çıkıyor mu yani. Ben şunu hemen Nani'ye kullanalım. Hadi bakalım. Hadi ya. Kutularım bitmeye başladı öyle. Son bir kutumuz kaldı. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ne yazık ki karakter çıkmadı ama ben yine de bir maç da atacağım burada Nani ile. Karakteri biliyorsunuzdur yani, çok güçlü bir karakter. Şimdi sizlerle birlikte e, bunun yeteneklerini de göstermiş olacağım yani. Bu Nani bana zor çıkmadı aslında ya. Bakıyor musunuz nasıl vurduğunu? iki bin dört yüz on beş vuruyor yükselttim diye. Ama normalde iki bin yüz vuruyordu. Ee, bu arada bunun özel gücü de bayağı iyi bir şey. Kazanacağız sanırım ya. Bakın gücü manuel kontrol, görüyor musunuz? üç bin altı yüz yedi gördünüz mü? Manuel kontrol gücü. bin beş yüz bin beş yüz ölecek sanırım. Hadi. Oh be, öldü. Gördüğünüz gibi Nani bayağı iyi bir karakter. Evet arkadaşlar, e, Brawl Pass'te artık bir sonraki videomda otuz üçten kırka kadar biriktireceğim. E, şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir dahakine e, Brawl Pass ödülümü biriktirdim. Bir daha sizlerle birlikte açacağım. Karakter çıkarsa şansımız yaver gidecek.